Adam bakın ağzını açıp küfür filan etmedi. Öyle bir insan değil Fatih Tekke.
Tamam, bu bir yorum ama tabii ben de edebileceğine ihtimal vermiyorum ama şimdi hakem raporunda derse ki yardımcı hakeme küfretti.
Öyle bir çocuk değil.
Yani
Oradan duyamaz o küfürü ya.
Allah seni kahretsin. Allah senin işte nokta nokta yapsın.
Ya öyle diyecek bir adam değil ya. Bakın ne söylüyorum sana. Ancak yaptığı hareket bu yaptı. Ya kaldırsana kardeşim, niye kaldırmıyorsun offside dedi. Ne olacak? Hakkı değil mi böyle bir teknik direktörün konuşması?
Şimdi bir şey söyleyeyim Selim abi. Burada kazanmak üstüne mi kaybetmek üstüne mi bir futbol felsefesi var hakemlerimizde?
Söyle hayat.
Ya da şöyle bir felsefe mi var? Galatasaray'ın kazanması üstüne mi bir hayat felsefesi var futbolun içinde? Diğer takımların kaybetmesi üstüne bir hayat felsefesi var.
İki takım arasında büyük fark var ama onu görmek lazım ya.
Şimdi abi farkı nasıl elden alırsın? Fatih Tekke'ye atarak alırsın. Şimdi Fatih Tekke, bu takım kaç maçtır yenilmiyor Alanyaspor?
7 baş.
7 maçtır yenilmiyor.
7 maç.
Şimdi Fatih Tekke orada bir hava yakalamış mı? Bir. Şimdi Anadolu'daki futbolcular, hepimiz bunu daha iyi biliriz. Daha çok teknik döner kulübede hocasına bakar, doğru mu?
Tabii bakar.
Çok önemli Anadolu'da. Şimdi
Hele Fatih gibi bir adam.
bakar. Havayı yakalamış mısın? Yakalamışsın.
Yakalamış.
Şartların belli mi belli. İlk yarı ben sana söyleyeceğim. Gökmen abiye katılıyorum. Aynı şeyi ben de söyleyecektim. Galatasaray ilk yarı hiç sahada yok. Sahada yok. Doğru söyledi Gökmen abi. İkinci yarı sahada var. Şimdi nereden sonra başladı Alanyaspor'un çözülmesi? Fatih Tekke'nin tribüne gitmesi.
Tabii oyunu bitirdi.
Şimdi sen bu oyuncuya alanı terk etmek suçtur. Doğrudur. Alanı terk etti. Çıktı ya. Teknik adam alanı terk etmez. Abi gidersin.
Ya, İhtar edersin ya.
Bir. Şunu demek istiyorum Selim abi. Heh, bravo. Bir sözlü ihtarda bulursun. Fatih alanı terk ettin.
Tabii.
Yan hakeme itiraz etti. Fatih sana cevap verirse ya şu derse bir dakika dersin. Çıkarsın, sarı kartı verirsin. Doğru mu?
O kadar.
Şimdi sana ben de Fatih Hoca'nın bu kadar hava yakalamış bir takımın hocasının, Selim abiye katılıyorum. Şahsen de Selim abi daha iyi biliyor.
Tanıyorum ya.
Tanıyorum diyor. Ben de sana kefil oluyorum. Fatih'e de kefil oluyorum.
Fevkalade insan ya.
Fatih Tekke orada küfretmedi abi. Bana göre alanı terk etti ya, alanı.
Evet.
Oraya gitti ya, küfür yok. Ondan attı. Ama bu çok vicdansızlık ya.
Hayır, oradan atamaz abi. Ya ben de onu dedim şimdi mesela sosyal medyada, Twitter'a, Instagram'a koydum.
Ondan attı abi. Ondan attı abi.
Sen bunu Okan Buruk alanı ihlal ettiğinde İsmail Kartal veya Beşiktaş'ın hocası
Bak inan bana.
Atar mısın? Atabilir misin?
veya Abdullah Avcı bunları yaptığında atabiliyor mu?
Attı mı?
Atamıyorlar abi.
Atamıyor.
Sana
Ya ben hayatımda hiçbir zaman bu kadar hakemlerin Galatasaray ve Fenerbahçe'yi bu kadar net bir şekilde kollayıp, daha doğrusu Anadolu takımlarını bu kadar ezdiğine ilk defa şahit oluyorum.
Ama fark var iki takım arasında.
Abi yok be yani karbon kağıdı gibi be abi yani bence şey aynı ya.
Var. Çok fark var. Abi aynı derken
Gerçekten aynı.
Ya şimdi konu
sezon başında da biz
Rakiplere hiç yani sıfır tolerans gösteriyor hakemler. Çok acı abi. Talimat vermişler. Bunu 10 hafta önce söyledim. Demişler ki Fener kazanırsa Galatasaray da kazanacak. Galatasaray kazanırsa Fener de kazanacak. Yeter ki 2 puan farkla veya birbirinden kopartmayacak şekilde 37. haftaya kadar getirin, ne yapıyorsanız yapın demişler adamlara.
Serhat bu dediğin doğru. Ben de köşeye şunu yaz dedim. Ne olur burada kalsın dedim ya.
Tamam yani söylüyor artık utanıyorum yani bunu söylemekten.
Abi ne utanıyorsun? Bunların yaptıkları ne demek ya bu? Ya
Abi dün demedim mi Cihan Aydın'ın bugünkü vazifesi var dedim. Bugün yemin ediyorum size bak Barış Alper bu golleri falan atmasa farklı şekilde devreye girecek. Yani Barış Alper, Hakim Ziyech falan işini biraz kolaylaştırdı. Mesela şeyde o Efecan'ın yerde kaldığı pozisyonda Abdülkerim'le hakem hemen böyle yani hiç VAR'a falan böyle gitme bile yok. Yani bir bakalım ne oluyor ne bitiyor. Hemen orada olayı tabii bunu yapması demek VAR'a diyor ki sen sakın bu işe girme diyor, çağırma diyor.
o ne işaret? Engelleme işareti o. Biliyor musun? Tabii engelliyor öbür tarafı. Tabii sakın ha beni çağırma. Tabii çağırma diyor.
Bu bunun anlamı.
Tabii öyle doğru.
Çünkü ben gördüm diyor. Sen beni çağırma diyor.
Doğru dedi.
Tabii.
Doğru.
Aynen yani çok sinsice de yapıyorlar artık. Çok alenen yapıyor hakemler.
Bak bir şey söyleyeyim mi? Beşiktaş maçında kırmızı kart gördü Beşiktaş. Doğru mu? Kasımpaşa maçında Galatasaray Beşiktaş maçında kırmızı kart gördü.
Kim? Evet.
Şey maçı, Kasımpaşa maçı yine Kasımpaşa kırmızı kart gördü. Alanya maçı bugün yine Galatasaray rakip kırmızı kart gördü. Yani söylemek istediğim şu, sana şunu anlatmak istiyorum. Yani burada bir eşitsizlik yok mu? Şimdi bu aynı kırmızı kartı bugün bu sezon ben şunu soruyorum tüm hakemlerimize. Galatasaray çok coşkulu oynuyor mu? Oynuyor. Yıpratıcı oynuyor mu? Oynuyor. Bunlar tamam. Ama rakip takıma karşı Galatasaray faul yapmıyor mu? İkinci sarıdan atılacağı pozisyonlar bir sürü yok mu? Senden bir ricam var.
Bugün olmayabilir ama daha önce vardı.
Daha önce var. Galatasaray acaba sezon başından beri kaç tane kırmızı kart gördü tahminen? Ben bilmediğim için soruyorum. Kusura bakma yani seni biraz meşgul edeceğim ama yani ya ben de merak ediyorum.
Galatasaray'da hiç, yok Galatasaray'da kırmızı kart yok bildiğim kadarıyla.
Şimdi Fenerbahçe 30 tane penaltı atıyor. İşte Beşiktaş'a 15 tane penaltı diyorlar. İşte Galatasaray'ın işte penaltısı 7 tane diyorlar filan. Neyse bir şey yok mu istatistik? Ben de diyorum ki Galatasaray takım bu kadar hırçın, agresif bir takım. Baskılı oynuyor, rakibini kızdırıyor. Oyuncular sinir bozucu. Kabul edelim. Galatasaray oyuncular sinir bozucu. Rakibi tahrik ediyor. Yani işine bakmıyor. Mesela bir Mertens var abi. İkinci Hacı dersin abi. Sinir bozuyor yani.
Ha, Sivas maçında var.
Heh.
Kerem Aktürkoğlu 90+6'da görmüş.
Bir tane kırmızı kartım var.
Evet.
Bak ha, bir şey söyleyeceğim. Kaç maç oldu bugüne?
O da ikinci sarı işte itirazdan gördü.
Ya direkt kırmızısı yok bir kere. O yok.
Yok. Yani kırmızı var mı? Var şimdi.
Var.
Direğini, en direğini konuşmayalım.
Tamam. Peki tamam. Bir tane kırmızı kart.
Evet.
Bak şimdi. Sezon başından beri Galatasaray takımı sadece ve sadece ligde bir tane kırmızı kart görmüş. Öyle bir şey var mı ya? Ya sen sarıları geç çıkarırsan, ikinci sarıları geç uygularsan, doğru mu?
5 maçında da rakipleri görmüş.
Heh.